Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte ve kardeşimle birlikte e, dostluk maçında e, savaşacağız. E, kaybeden kişi kaybeden kişi diğer kişiye hesabını verecek. Tamam mı?
Tamam.
Verecek.
Tamam.
Verecek.
Verecek mi?
Verecek.
Yoksa kontrol mü edecek?
Kontrol edecek işte.
Ben de hesap alacağım.
Evet. E, Piper savaşı yapacağız arkadaşlar. Hemen botları...
Ben Pipe'yi aldım.
Tamam. Ne? E, söyleme söyleme.
Pipe'yi aldım.
Piper diyeceksin. Tamam. Ben bunun sesini açmıştım. Pardon arkadaşlar. Hemen e, ben aksesuar, yıldız gücü falan filan seçtim. Hemen hazırımızı verelim ve hızlıca başlayalım. Evet arkadaşlar.
Gitti.
Açıldı. Gidiyoruz. Hop. Feci vurdum. Çok güzel vurdum. Çok güzel.
Hayır. Hesabım gidemez. Satamam Pipe. Çok kötü oynuyor. Ses alayım.
Arkadaşlar Atalay noob gibi mi oynuyor?
E, çok kötü oynuyorum ben Pipe'yle. Uzun zamandır oynamıyorum diye ses. Ya zaten boş boşuna gitti. Şimdi seni öldürmem mi ben?
Lan hadi canım. Evet arkadaşlar şu an ben sekizim, Atalay bir. Al.
Başladı. <laughs>
Arkadaşlar şu an süper oynuyorum.
Evet, kötü oynayabilir misin?
Kötü niye oynayayım oğlum, hesabımı vermem ben sana. Neler neler yaparsın.
Emir, on yıllık vardır harcamak istiyorum.
Hop. O benim yıldız puanım yok ki.
Elmasları.
Çok az var.
O zaman elmaslar. Altın. O altını harcayacağım ben.
A- altınım ne kadar var lan benim? O altın bana lazım.
Altın.
Karakter maxlıyorum.
Altını harcayacağım.
Hop. Hop.
İyi yavaşladı. Bayağı iyi.
Hop. Aa! Ölecektim arkadaşlar.
Ölseydin keşke.
Arkadaşlar bundan sonra çalıya giriyorum. Atlayın hesabını kontrol edeceğim. Hop. Hop. Gucci. <laughs> Havada öldü. <laughs> İşte bu. Evet arkadaşlar şimdi Atlayın hesabına giriyorum.
Al evet.
Evet arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi Atlayın hesabındayım. Şurada görüyorsunuz değil mi?
Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi e, atlayın, burada arkadaşlık istekleri var. Hemen bunları reddedelim.
Hayır, onlarla onları ben kabul et.
Kulübe girelim ilk önce hemen.
Hayır, hayır, hayır.
Çık kulüpten.
Ya, ya.
Atay kulüpten çıktım. E, rastgele bu kulübe giriyorum hemen.
Lan.
Katıl buraya.
Ortalıktan ben çizeceğim.
Tamam, çık diyorum. Ki şey olsun arkadaşlar, anladınız mı? Şöyle hemen katıl diyelim. Çık diyelim. Sonra şu şuraya girelim.
Suyan boş boşa gidiyor. Şimdiden sayıyorum.
Tamam. Ee, kaç ne kadar kaldı?
yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş,
Allah. Ee, ne yapalım? Ee, ne yapalım? Karakterini kuma mı düşsek? Yok, yazık yazık, ona yapmayalım. Ee, elmasları var. Ee, hemen dükkana girelim bir tane. Çabuk gir çabuk. Ne alabiliriz, ne alabiliriz?
kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk beş, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli.
Şunları al, şunları al, şunları al, şunları al, şunları al, şunları al. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk çabuk, şunu da al. Aa, bitti ya. Neyse arkadaşlar, hemen kendi hesabıma geçiyorum şimdi. Evet arkadaşlar, şu an kendi hesabıma geçtim ve tekrar bir tur daha atacağız. üç tane tur atacağız bu şekilde. Ee, ve şu an gördüğünüz gibi benim kulübüm T S Kulüp altmış bir, gelebilirsiniz. Burada kuzenim var Ronaldo. Şurada arkadaşım var Tuna diye. Yani gelebilirsiniz T S Kulüp. Ee, ben Trabzonspor değilim. Ee, arkadaşım kulüpte olduğu için ben de geldim. Evet, gelebilirsiniz kulübümüze. Kısacası. Ve hemen turumuzu tekrar başlayalım. Hazırımızı ver.
Ben veriyorum.
Yazma. E, çabuk ver.
Yazdım. Hiç batarsın, tamam mı?
Tamam, bakarım bakarım. Hadi hadi. Çabuk ol çabuk.
Hiper sesi basıyorsun. Ya!
Has! Arkadaşlar ölüyordum ölüyordum.
Öl, öl, öleceksin, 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 öleceksin.
Arkadaşlar bakın, Piper Pro'lumu göstereyim mi şimdi size? Hop hop hop.
Hem de ne yapıyorsun he?
Bam.
Ya!
Tamam. Şimdi ortaya gidiyorum. Şimdi korkmuyorum artık.
Sinirlendim. Ortaya gidiyorsan.
Ah! Oh, oh, oh.
Aa, elim, elim.
Ah! <laughs> Arkadaşlar ölecektim, ölecektim. Vallahi ölecektim. Korkuyorum. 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 Nereden gelecek? Nereden gelecek? Nereden gelecek? Hayır. Ha, burada. Hop. Gucci. Hop hop. Da.
Öl ya.
Şuraya saklan. <laughs> Arkadaşlar şu an çıkmaya korkuyorum. Hop hop. Allah. Hop. İşte bu.
Ya. Ay. Son bir atsa burada kullanacağım.
O, o yedi, ben on birim.
Aa, hayır hayır.
Tamam arkadaşlar.
Hayır.
Şu an hala iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an hala iyiyiz. Korkuyorum. Hesabımı hayatta vermem. Hesabımı hayatta vermem. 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 Seni ellere vermem. Allah şahidim olsun. Vermem. Ah! Hop. Hop. Ah! Ah! Korkuyorum. Ah! Ah! Oh, arkadaşlar. Son anda kurtuldum. Ne? Zafer. Ah, korkuttu. Korktum lan. Hesabımı hayatta veremem. Abi. Abi hesap kontrolü hayatta yaptıramam ben Atalay'a. Neyse arkadaşlar, ben Atalay'ın hesabına hemen gidiyorum. Hay. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi Atalay'ın hesabındayım.
Ulan.
Ve hemen ne biz en son e, altınlarda kalmıştık. Atalay şu an süreyi sayıyor. E, altınlarla ne yapabilirim? Hiçbir şey yapamıyorum lan. Lan Brawl Pass'e gir. Lan bir şey yapılmıyor. Lan. Lan ne yapacağım? Lan önceki sezonda bir şey var mı? Hiçbir şey yok. E, kulüp. Arkadaş dur bekle. Tamam. Arkadaşlar. Kaldır. Aa, üstüme çıkıyor ama Atalay, bu haksızlık bu. E, evet.
otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz.
Hemen siliyorum arkadaşlarını. Şöyle kaldır. Kaldır.
otuz, elli, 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 elli.
Tamam.
elli, tamam.
elli oldu. Hemen kendi hesabıma tekrar geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi kendi hesabımdayım. Ve sonuncu turumuzda atıyoruz. Hemen hazırımızı ver Atalay. Atalay lütfen zıplama, heyecanlanma. Ee, sakin ol.
O hesabı.
Sinirlerine hakim ol.
Bu hesabı ödeyeceğim.
Ama ne alırsın benim hesabımı? Amına koyayım. Abi gidiyor.
Ya ben yanlış yıldız.
Hop.
Ya yanlış yıldız diyeceğim.
Hop. Amına. Arkadaşlar o altı şu an. Hayır. Amına koyayım. Oğlum erkek sen gel lan. Hadi lan.
Yok gelmem.
Hadi lan, şarjım az, şarjım az. Hayır.
İnşallah şarjı biter de.
Arkadaşlar sanırım videomuzun sonuna geliyoruz. Hepinizi seviyorum. E, şarjım azaldı. Görüşürüz. Bay bay.